Merhaba, ben Atlas ve bugün sizlere FNAF hakkında pek bilinmeyen on bilgi anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce kanalın büyümesi ve gelişmemiz için abone olup like atıp çanı açmayı unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Five Nights at Freddy's ilk oyunun on yedi Haziran iki bin on dörtte betası çıktı. Ama herkes sekiz Ağustos iki bin on dört diye biliyordu. Çünkü FNAF aslında ilk olarak bir Kickstarter projesiydi. Ve ilk adı Freddy Bear'dı. Kickstarter ne diyorsanız, Kickstarter bir oyun veya herhangi bir projenin başlatılması için açılan bağış alanıdır. Ve Freddy Bear burada on bin dolar hedeflemişti. Ama hedefe ulaşamayınca Freddy Bear projesi kapatıldı. FNAF Sister Location'daki ofislerin adları Futuristik Ofis, Retro Ofis ve Büyük Ofis'tir. Help Wanted daha beta aşamasındayken Nightmare yani kabus modu daha açılmamıştı ve şalterin üzerinde Out of Order yazıyordu. Bence tatlı bir detay. FNAF dörtte şansa sağ kapıda Nightmare Foxy'yi görebiliyordunuz. Evet, bunu ben de şimdi öğrendim. FNAF ikide Withered Bonnie'nin normalde gözü kırmızı. Fakat havalandırmaya girince gö- gözünün beyaz olduğu görünüyor. Helpy'nin adının aslında Helpy değil de Küçük Freddy olduğunu biliyor muydunuz? FNAF'taki bütün robotların göz renginin gümüş olduğunu biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. FNAF iki Onları Kurtar mini oyununda Mangle'ın sprite'ını dikkatli bakarsak adının O Buradaydı olduğunu görebiliriz. Peki size bir soru. Kim buradaydı? FNAF'ta kitaplar dahil otuz dokuz Freddy karakteri var. Sizce çok değiller mi? FNAF oyunlarında şu ana kadar görülmüş sadece elli karakter vardır. Ve evet, video buraya kadardı. Emeğe saygı. Bütün bu bilgileri bulup bir de metnini yazdım. Şu an bu metni yazarken elim ağrıyor. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.